Benim bu şehrin her sokağında, her mahallesinde bir hikayem, bir anım var. Bir cumhuriyet kadını olarak bu şekilde karşınızda olmaktan büyük bir mutluluk ve onur duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bu ülkede bazı şeyleri bizler konuşmaya utanıyoruz ama birileri bize bunları yaşatmaktan utanmıyor. Hep birlikte bu şehri birlikte yöneteceğiz, birlikte yöneteceğiz, birlikte yöneteceğiz.
Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.